Cumhuriyet sevdalıları. Hoş geldiniz demokrasi neferleri. Hoş geldiniz Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri. Hoş geldiniz. İlk defa Samsun'a ayak bastığımda bana kalp kuvveti veren Trabzonlulardı diyen Gazi Mustafa Kemal'in yol arkadaşları. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyeti tarihine kara bir leke çalındı. Haksız, hukuksuz bir kararla halkın iradesi gasp edildi. Yargı eliyle millet iradesine darbe vuruldu. Ama darbe yapanlar unutmasınlar. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Darbeler bizi yıldıramaz, yıldıramayacak.
Korkmuyoruz, korkmuyoruz.
Tam dört kez yenildikleri Ekrem İmamoğlu korkulu rüyaları olmuş ki seçime sokulmamak, onunla yarışmamak için önce yetki gaspı yaparak İstanbul Üniversitesi yönetimi, İşletme Fakültesi yönetimi yerine geçip haksız, hukuksuz bir karar verdi ve diplomasını iptal etti. Daha sonrasında sabahın köründe, sahurdan hemen sonra yüzlerce polisle başkanımızın evine giderek ona bir gözaltı kararı yapıldı. Ancak başkanımızı gözaltına aldıklarında başkanımız hiçbir zaman geri adım atmadı. Dimdik ayakta şunu söyledi: Önce Allah'a emanetim, sonra yüce Türk milletine emanetim dedi. Millet sizden büyüktür dedi. Evet, millet sizden büyüktür. Millet, sandık sizden büyüktür. Milletin iradesi, milletin kalbi sizin kirli düzeninizden, adaleti olmayan yargınızdan, menfaatleri yüzünden kararan gözlerinden, katılaşan kalbinizden büyüktür. Ama ne üzülüyoruz biliyor musunuz? Bize yıllarca terörist dediler. Bize yıllarca dinsiz dediler. Aslında milletimizi, dinimizi en çok biz savunduk. Geldiğimiz noktada alçak terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'a kurucu önder dediler. Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na suç örgütü lideri dediler.
Dindarız diyenlere sesleniyorum. Bu kul hakkını, şehitlerimizin, gazilerimizin hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Nasıl ödeyeceksiniz? Ama artık helalleşme dönemi bitti. Artık hesaplaşma dönemi başladı. Siz ödemeyeceksiniz. Biz ödeteceğiz. Biz ödeteceğiz. Korktuğumuzu sananlar, pes edeceğimizi düşünenler, sineceğimizi sananlara sesleniyorum. Korkmuyoruz, sinmiyoruz, pes etmiyoruz. Faşizme karşı omuz omuza mücadele ediyoruz.
Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Hem de sandığınız gibi sadece Cumhuriyet Halk Partililerle değil. Bugün aramızda olan İYİ Parti ilçe başkanımızla, Saadet Partisi ilçe başkanımızla, tüm partilerimizin ilçe başkanlarıyla mücadele edeceğiz. Bu artık siyasi bir mesele değildir. Bu parti meselesi değil, özgürlük meselesidir. Bu mesele hak meselesidir, hukuk meselesidir, adalet meselesidir. Hak yemeyeceğiz. Ama herkes duysun, herkes işitsin. Hakkımızı asla yedirmeyeceğiz. Bizim mücadelemiz yıllardır mülakatlarda elediğiniz, yerine liyakatsiz insanları aldığınız gençlerimizin mücadelesidir. Bizim mücadelemiz atanamayan öğretmenlerin mücadelesidir. Bizim mücadelemiz emekli maaşıyla geçinemeyen emeklilerin, yaşayamayan asgari ücretlilerin mücadelesidir. Ve gurur duyarak söylüyorum. Bizim mücadelemiz Sera'nın kumunda oynamış, Zanene'de büyümüş, Akçaabatlı, Trabzon'un gururu 13. Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'nun mücadelesidir.
İmamoğlu Cumhurbaşkanı İmamoğlu Cumhurbaşkanı İmamoğlu Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Sevgili dostlarım, abilerim, kardeşlerim, ablalarım, değerli hemşerilerim, artık biliyorlar, içimizde kül olan iktidar ateşine körükle gittiler. Alevlenen ateş kor oldu. Görüyorlar. O yüzden çok korkuyorlar. Ama korkunun ecele faydası yok. Korkunun ecele faydası yok. Yandık, yakacağız ve duysunlar, biz yakarsak söndüremeyecekler. Haksızlık karşısında susan dişsiz şeytandır. Susmayacağız. Bozduğunuz adalet terazisini tekrar düzelteceğiz. Unutmayın, bugün susarsanız yarın sizin hayatlarınıza, mallarınıza, çocuklarınıza gasp edecekler. Haksızlık ve hukuksuzluk yapacaklar. Sokaklarda olacağız. Kirli düzene, kirli yöneticilere karşı çıkacağız. Ve 23 Mart'ta sizlerle bir prova yapacağız. Hem de partili partisiz demeden bir prova yapacağız. Bütün ilçe başkanlıklarımızda, Akçaabat İlçe Başkanlığı'nda önce Ekrem Başkanımızla beraber destekleyerek sandıkları patlatacağız. Sonra erken seçimde ampulü patlatacağız. Türkiye Cumhuriyeti'ni babasının malı sananlara, yargıyı kontrol etmeye çalışanlara, tek adam rejimiyle ülkeyi yönetmeye çalışanlara, demokrasiye darbe vuranlara, millet iradesini yok sayanlara, ülkeyi soyanlara sesleniyorum. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz. Hepimiz Mehmet Murat Çalık'ız. Birimizi alırsanız binimiz var. Binimizi alırsanız milyonlar var. Saraylar sizin olsun. Bizim sokaklarımız, meydanlarımız var. Sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bizim olanı alamayacaksınız. Genel başkanımızın, il başkanımızın, diğer ilçe başkanlarımızın söylediği gibi artık evimizde oturmayacağız, susmayacağız, direneceğiz, direneceğiz, direnerek kazanacağız.
Korkmuyoruz, korkmuyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Ailem burada. Ailem burada. Dostlarım burada. Yol arkadaşlarım burada. Eksik olmayın. İyi ki buradasınız. Bizimlesiniz. Helalliğimizi aldık. Hakkımız varsa helal olsun. Hakkımız varsa helal olsun. Bundan sonra ne olacaksa olsun buradayız. Yolumuzdan dönmeyeceğiz. Tüm halkımıza söz veriyoruz. Türkiye'yi beraber kurtaracağız. Yolumuz açık olsun. Korku duvarları yıkıldı. Son sözümüz atamızın sözü olsun. Ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal, ya ölüm. Ya istiklal, ya ölüm. Ya istiklal, ya ölüm.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Teşekkür ediyorum.